Arkadaşlar hoş geldiniz Siber Akademi'ye. Bugün e, dersimizde H T M L beş e, dosyamızda video player oynatıcısı oluşturmayı göstereceğim sizlere. İsterseniz başlayalım dersimize. İlk önce body'mizin arka plan rengini değiştirelim. Body style özelliğimizle background color, web sayfamızın arkası istediğimiz renkte olacak bu özellikle. Mesela kare tuşunu yazdığımızda renk paletimiz ortaya çıktı. Buradan bir tane renk seçelim. Daha sonra bir tane div oluşturalım. Video player'ımızı bu divin içine gömeceğiz. Divimize bir I D verelim. Div bir olsun. Şimdi ise en önemli noktaya geldik. Video oynatıcımızın yazacağımız kısım. Video etiketleri arasına, e, iz-, iz-, web sayfamıza koyacağımız videoyu yazacağız buraya. İsterseniz başlayalım yazmaya. Video S R C. S R C ile videomuzun bulunduğu linki vereceğiz. Mesela masa üstüne geldik. Videomuzun bulunduğu klasörü açalım. Şöyle yapalım. Videomuzun bulunduğu klasörün ismi slash videomuzun ismini yazdık. Klasörün ismini yazmazsak çalışmayabilir. Bu, burada klasörün ismini yazmaya dikkat edelim. Daha sonra, e, videomuzun genişliğini belirleyelim. Ne kadar bir alanı kaplasın. altı yüz kırk diyelim. altı yüz kırk piksel. İsterseniz bir çalıştırıp bakalım.
İşte altı yüz kırk, genişliğimiz altı yüz kırk, arka planımız değişti gördüğünüz gibi. Ama üzerine tıkladığımızda videomuz çalışmıyor. Şimdi ise bunu nasıl çalışacağını anlatacağım. Ama öncelikle videomuzun bir de yükseklik özelliğini belirleyelim. üç yüz kırk piksel olsun. Şimdi ise videomuzun çalıştırılacağı kodu yazalım. Controls. Save edip bakalım bir. Gördüğünüz gibi controls'ü yazdığımızda oynat butonu, bir tane bar, gördüğünüz gibi videomuzun ne kadar süresinin olduğunu gösteren bir bölüm ve ses bölümü oluşturduk. Link verdiğimiz kısma dikkat edelim. Bir de klasör ismini yazmadan deneyelim, çalıştıralım. Gördüğünüz gibi videomuz geldi. Zoom kısmımız da var. Kontrol, e, komutunu yazdığımızda, çalıştırdığımızda videomuz çalışıyor. Sayfamızı bir yenileyelim. Ama gördüğünüz gibi çalıştığını gözlemledik. Şimdi ise loop özelliğimiz var. Loop özelliğimiz şu arkadaşlar. Videoyu çalıştırdığım, çalıştırmadan ilerlettiğimizde videonun, e, istediğimiz yerden başlamasını sağlıyor. Sesini kısıp açabiliyoruz bu arada. Şimdi ise autoplay özelliğimiz var. Bu özellik web sayfasını açtığımız anda videonun otomatik olarak başlamasını sağlıyor. İsterseniz başlatalım. Gördüğünüz gibi, e, video otomatik olarak başladı. Bir özellik daha var arkadaşlar. Poster komutumuz var. Bu şekilde. Poster komutumuzun özelliği E, video açılışındaki fotoğraf ya da resim görüntülememizi sağlıyor. Mesela masa üstünden bir tane e, fotoğrafın ismini kopyalayalım. Poster özelliğimizin tırnak içindeki kısmına yazalım. Autoplay'i iptal edelim görüntüleyebilmek için. Çalıştırdığımızda bir hata oluştu sanırım. Masaüstü slash yapalım. İsmini bir daha silip ee, kopyalayalım. Kontrol C yaptık. Uzantısını ekleyelim. Çalıştıralım. Bir saniye. Autoplay özelliğini iptal edelim. Tekrar çalıştıralım. Çalıştırdığımızda videonun başlangıç kısmında istediğimiz fotoyu bu şekilde ekleyebiliyoruz. Çalıştırdığımızda ise videomuz göründüğü gibi çalışıyor. Basit bir video ekleme, video oynatma kodu yazdık. Bu şekilde örnekleri çoğaltabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde daha güzel görünümlü bir video oynatıcısı oluşturacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.